Ben de çok şaşırdım. Önemli miktarda hisse almış. İlginç olan şu, yönetim kurulunda onun sayesinde.
Şampiyonlar Ligi ilk haftasında Benfica Beşiktaş'ı ağırlıyor.
Belli.
İyi iş çıkarmamız lazım. Başarılar diliyoruz Beşiktaş'a.
Başka sebep olamaz. Mutlaka bir hesabı vardır.
Maça Benfica başlıyor.
Acaba seni mi
Samaris. Maça Benfica başlıyor.
Yılmaz senin yatırım Temel abi.
Samaris.
Bu da hesaplı bir yatırımdı.
Samaris. Samaris.
Bu da demek ki Tekinerlerin sıkıca bir hesabı.
Samaris karşısında Caner var. Engel olan Caner. Samaris direkten döndü.
Yapabileceğini tahmin bile edemezsiniz.
Lens.
Eğer o şirketi istiyorsa mutlaka alır, bu uğurda gözünü kapatan adam bile yok.
Lens ne yaptın?
Aynen.
Jermaine Lens topu kendi alanına gönderiyor.
Böyle şeyler yapınca hepimiz büyük suçluluk hissederiz, öyle değil mi?
1-0.
Hissederiz abi.
Benfica 1-0 önde Beşiktaş karşısında.
Ben bu kadarını saf bir şey. Bence önceki bizden
Samaris vurdu. Burada direkten döndü. Gökhan Lens Karius'a niye pas veriyorsun?
Onu ailesini bile bırakmaz. Bu işler kimse olmaz.
Yetişemedi Karius'a maalesef. Benfica 1-0 önde.
Yılmaz, sen yapmazsan ben yaparım.
Elneny. Silva. Benfica'da yine top.
Tamam, ben şimdi yaparım.
Silva. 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 Silva'ya vurdurmadık. Gomez. Maalesef top ağlarımızda gidiyor. Gomez. Gomez'in golü. Benfica golleri peş peşe atıyor. Yağmur gibi gol geldi Benfica'dan maalesef.
Allah'ın selamı.
Silva burada vurdu maalesef top ağlarımızda.
Numaramı görmüş açmıyor. Meğer sızmış o.
Karius'un yapacağı bir şey yok maalesef.
Bilmiyorum ki abi. O bugün Rusya'ya gidiyor mu?
Benfica 2, Beşiktaş 0.
Evet, bugün gidiyordu. Hı hı.
Rocco.
Anlaşıldı. Kalabalık göründü galiba.
Grumlado. Grumlado.
Dikkat et de acele edip başımıza iş açma.
Grumlado.
Hadi görüşürüz. Eyvallah.
Grumlado.
Güle güle.
Ve Grumlado. Uzaklardan bir vuruş 3-0.
Biz de şu Meral'i bir ziyaret edelim.
Çok basit hatalar yapıyoruz.
Onun dediklerini anlarız.
Çok basit hatalarla yiyoruz bu golleri.
Tamam. Bundan sonra gözünüzü dört açın çocuklar.
Çok çok uzaktan vurdu.
Toplantıda herkes elinden kayıp gitti.
Karius uzandı ama çabası yeterli olmuyor.
Neymiş bu kestiren konumuz değişti.
Benfica 3-0 önde.
İki tane ne idüğü belirsiz hisseden yönetim kurulunda söz sahibi oldu. Oldular vallahi.
İnanılır gibi değil. Bu Meral Hanım'ı ikna edin.
Muhammed Elneny.
Muhakkak yapın.
Elneny gole gidiyor olabiliriz.
Yoksa Münir amcanın Merak etmeyin efendim.
Gökhan Gönül, Gökhan.
Biz işimizi hallederiz.
Gökhan. Jermaine Lens.
Mallarından aldık, aldık.
Lens.
Yeni işçilerimizi aldık.
Silva.
Garip değil mi? Garip.
Muhammed Elneny.
Ne iş yapıyormuş? Röportaj.
Tyler Boyd. Hadi Boyd, yaparsın Boyd. Boyd 3-1. Tyler Boyd.
Ben de çocuklar biraz oturdu.
Farkı 1'e indirdik.
Bu iş konuşuruz.
Aferin Boyd.
Bir akşam birlikte
İşte aradığımız gol bu. Beklediğimiz gol bu. Şimdi Benfica düşünsün. 3-1. Farkı 1'e indirdik Benfica karşısında.
Çok
Benfica 3, Beşiktaş 1. Lopez. Lopez gole gidiyorlar yine, gitmiş olabilirler yine. Lopez, Boyd ona engel ol. Az önce atmıştı golü Boyd. Lopez, Boyd engel oldu. Horata, Horata 4-1. Benfica Horata la 4-1 önde. Horata, Benfica maalesef 4-1 öne geçiyor. Horata, Horata burada vurdu. Boyd onu engelledi ama uzaklardan Horata vurdu. Karius'un yapacağı bir şey yok. Bugün Şampiyonlar Ligi'nde çok basit hatalar yaptın Karius ve ilk yarı skoru Benfica 4, Beşiktaş 1. İlk yarıda çok basit hatalar.
Bana kızacaksın biliyorum.
Evet, devam edelim ikinci yarıya. Ve ikinci yarıya biz başlayacağız.
Demek ki bana odaklanacak.
Tekrardan başarılar Beşiktaş.
Anladım anlamasını ama seninle mutlaka konuşmam lazım.
Enzo Roco. Caner. Oğuzhan.
Buraya gelmeye mecbur kaldım.
Oğuzhan.
Ne konuşacaksın benimle?
Caner Erkin. Caner.
Hala ne ısrar ediyorsun?
Caner.
Bari bunu
Caner. Tyler Boyd. Boyd.
Biz
Şimdi Oğuzhan'la bir şut deneyeceğiz.
mutlaka konuşmamız lazım, konuştuk
Hadi Oğuzhan. Vuramadı. Lopez. Hadi Oğuzhan. Çevirdi ama nereye? Jardel. Jardel ve gol yaptı. Şimdi Jardel. Diaby. Hadi Diaby. Gole gidiyoruz. Diaby at. Bunu Diaby. Diaby vurdu. Kaleci Varela. İkinci gole çok yaklaştık. Benfica oyunda hala 4-1. Boyd yaptı ortasını. Uzaklaştırdı. Rocco maalesef offside. Şimdi Selovic kalecisiyle oynadı ve kalecisi yetişemiyor. İlk yarıda Lens kaleci bize Karius'a verecekti.
Yanlış mı anladım?
Karius yetişemedi. Burada Stalovic offside'daydı. Burada biz offside'daydık.
Babanın doğum falan mı? Güzel.
Harika bir fikir. Hemen getiriyorum.
Stalovic kalecisine verecekti. Kalecisi yetişemiyor ve farkı 4'e çıkartıyoruz. Şimdi 2 gol daha lazım ama. İkinci golü bulduk.
Benim kızım Lady.
Benfica 4, Beşiktaş 2.
Galiba yukarıda benziyor. Tamam, hemen getiriyorum.
Samris.
Samris uzaklardan denemesine engel olacağız. Samris. Neyse ki şimdi de onlar kaçırdı.
Demek bu Meral tehlikeli bir kadın.
Loris Karius gönderdi.
Öyle.
İşte burada offside kullanırken Slovevic kalecisiyle oynayacaktı.
Peki sen nereden biliyorsun bunu?
Kalecisi yetişemiyor ve çok büyük bir hata yapıyor burada kalecisi ve farkı 2'ye çıkartıyoruz Benfica karşısında.
Meral Hanım'ı hep eskiden beri tanıyorum. Bak kötü olacaksa sana söyleyebilirim.
Evet, şimdi Burak gole gitmiş olabilir. Diye mi? Attı pasını Burak Seferovic. Şimdi Jardel. Hadi Burak. Burak 4-3. Aferin Burak. Beklediğimiz 3.
Eğer anlamayacaksanız Meral kanunsuz işler yapabilir.
gol bu 4-3.
Sonra başınız derde girer.
Kale vuruşunu kullandık. Burak süratledi süratledi.
Artık sen de boşanırsın.
Boydun attığı pas. Jardel kaptırdı burada. Aferin Burak. Beklediğimiz 3. gol bu. 3. gol attık ve 4-3 oldu.
Bana biraz da
Benfica 4-3 önde.
şarap koy dedim Yılmaz. Çocuk değilim ben.
Lopez.
Nerede durmam gerektiğini bilirim herhalde.
Lopez. Lopez. Lopez faul. Boyd faul yaptı. Seferovic touch. Kullanıldı. Caner Erkin. Caner. Caner Benfica 4-3 önde.
Bu Meral.
Engel olmak lazım ama onlar engel oldu.
Madem o kadar kötü bir kadın,
Ama onlar engel oldu.
niye sana yardım etti o zaman?
Rocco, Jimenez, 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 Karius. Karius müthişsin. Uzaklardan müthiş kurtardı Karius ve maç sona eriyor.
Onun
Benfica 4-3 kazanıyor.
Planı o.
Maçın sonucu Benfica 4, Beşiktaş 3.
Normal koşullarda bir elinden geleni yapması lazım.
Öbür maçta Avrupa Ligi'yle bir kez daha karşınızda olacağız arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.